Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelede en tecrübeli birimine, komando tugaylarına talimat verildi. Kayseri ve Bolu'daki iki tugay 3 yıl aradan sonra Doğu ve Güneydoğu'ya gidecek.
Doğu ve Güneydoğu'daki komando tugayları takviye ediliyor. Kayseri'de konuşlu 1. Komando Tugayı ve Bolu'da konuşlu 2. Komando Tugaylarına talimat verildi. Komandolar 3 yıl aradan sonra kışlalarından çıkıp Doğu ve Güneydoğu'ya gidecek. Edinilen bilgilere göre iki tugayın öncü birlikleri bölgede incelemelere başladı. Bolu ve Kayseri'den geçici görevle bölgeye sevk edilecek komando taburlarının yerleşeceği geçici üs bölgeleri belirleniyor. İki tugaydan bölgeye yaklaşık 6 tabur gönderilmesi planlanıyor. Komandoların jandarma ve emniyet birimleriyle birlikte eş zamanlı operasyonlarda görev alacağı belirtiliyor. Bölgedeki bazı ilçelerde çok miktarda mühimmat ve silah bulunduğu, evlerin tünellerle birbirine bağlandığı istihbaratı üzerine komando tugaylarına meskun mahalde savaş eğitimleri verilmeye başlanmıştı. Bolu Komando Tugayı'nda yapılan tatbikatlara ilişkin fotoğraflar Genelkurmay Başkanlığı tarafından kamuoyuyla paylaşılmıştı. Bolu ve Kayseri Komando Tugayları 1980'li yıllardan itibaren aralıksız olarak Doğu ve Güneydoğu'da terör örgütüne dönük operasyonlarda ön saflarda yer almış, 2012 Aralık ayında ise kışlalarına dönmüştü. Komandoların bölgeye sevklerinin bir hafta içinde tamamlanması bekleniyor.